Merhabalar. Lilith'iniz geldi. Çok uzun zamandır aranızda yoktum. Şu an yayında kimse yok sanıyorum ki. Birazcık böyle konuşacağım çünkü bu yayını kaydedeceğim zaten. Sonrasında video olarak da izleyebileceksiniz. Yayına katılamayanlar. Uzun zamandır yoktum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Umarım ben de hoş gelmişimdir diye düşünüyorum. Şimdi bu yayında kolektife bir açılım yapacağız. Ne açılımı olacak bu? Siz yokken iletişimi olmayanlar için yapıyorum bu açılımı. Hoş geldiniz Filiz Hanım. <laughs> Siz yokken sizi özlüyor mu ve bir iletişim isteği olacak mı? Geçmiş, şimdi, gelecek olarak bakacağım. Umarım sesim geliyordur güzel bir şekilde. Sesimi alabiliyor musunuz? Her şey yolunda mı? Birazcık daha beklesek mi acaba insanların gelmesini? Deste seç yapmayacağız arkadaşlar. Bu kolektif bir açılım olacak. Hangi zaman diliminde video karşınıza çıkıyorsa ya da şu anda bu canlı yayını izleyenler için demiyorum, sonrasında kaydedeceğim için söylüyorum. O zamana kısmetmiş demek ki herhangi bir zamanda izleyebilirsiniz. Zamansız bir zamana niyetleniyorum. Hoş buldum Filiz Hanım, sizler de hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Umuyorum ki bundan sonra çok çok daha sık bir şekilde karşılaşacağız sizlerle. Çünkü duyurmuş olayım, artık beyaz yaka işimden istifa ettim, bastım istifayı. <laughs> Ve kendimi tarota, astrolojiye adadım. Bunun da haberini buradan vermiş olayım. İnanılmaz heyecanlıyım ve inanılmaz mutluyum ve bundan dolayı da çok güzel enerjilerle geldiğimi düşünüyorum. Bundan sonra daha sık birlikte olacağız. Canlı yayınlarla, normal video açılımlarıyla çok çok daha sık birlikte olacağız. Dediğim gibi artık tek işim tarot ve astroloji. Başka da bir işim yok. Gerçekten ben de sizi özledim bu arada. <laughs> Zaten sesimdeki enerjiden anlıyorsunuzdur ne kadar böyle heyecanlı olduğumu ve ne kadar şu an burada olmak istediğimi. Hayatımda yolunda gitmeyen bazı şeyler vardı. Hepsini attım bir kenara. Artık tertemizim. <laughs> Buradayım bundan sonra.
Şimdi çok fazla kişi olmayı beklemiyordum açıkçası. O yüzden artık bence başlayabiliriz aramızda olanlarla. Dediğim gibi aramızda olamayanlar da. Çünkü hiçbir yerde duyurmadım da bu arada bu yayını açacağımı. Sonrasında kaydettiğim yayını izleyebilirler. Zamansız bir zamana niyetleniyorum. İletişiminiz yok diye düşünerek niyet ediyorum. Varsa da kısıtlı bir iletişiminiz vardır diye düşünüyorum. Sizden haber alamadığı zamanlarda, siz yanında yokken nasıl hissediyor? Sizi özlüyor mu ve sizinle iletişim kurmak istiyor mu? Şimdi birazcık bunu inceleyeceğiz. <laughs> Çok mutlu oluyorum böyle yorumlar okudukça. Teşekkür ederim. Evet, yayında olan arkadaşlar, eğer yayınımı beğenebilirseniz çok mutlu olurum. Beğeni gönderirseniz çok sevinirim. Az kişiyiz zaten. Lütfen yorumlarda da benimle konuşun arkadaşlar. Çok mutlu oluyorum böyle sizleri gördükçe. Teşekkür ederim. Başlıyoruz artık. Şimdi geçmiş kartlarınızı seçiyorum. Aklınızdaki şahsiyetle alakalı geçmişte bakalım neler yaşanmış. Şu anki zamanı açıyorum. Gelecek için kartlar alıyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle geçmiş kartlarınızı bir inceleyelim. Şunları bir kenara alıp şimdi genel olarak bir tabii yorumum var. Genel olarak bir şeyler kavradık. Şimdiki zaman ve geleceğe geçmeden önce geçmişinize şöylece bir bakalım. Şöyle bakalım, siz de görün. Arkadaşlar çok güzel başlayan bir ilişkiymiş. Çok saf ve temiz duygularla başlayan bir ilişkiymiş bu. Karşı tarafın da size oldukça saf geldiği, sizin de karşı tarafa oldukça saf gittiğiniz, belki uzun süre boyunca ben böyle şeyler hissetmedim. Uzun zaman boyunca ben hani bu tarz bir aşk duygusu hissetmedim, sezmedim dediğiniz bir ilişki. Böyle karşılıklı ve görür görmez duyulan bir aşk olabilir. Uzun bir süre boyunca bu insanı beklemiş olabilirsiniz. Bu insanla hislerinizi birbirinize itiraf etmekte bir tık böyle güçlük çekmiş olabilirsiniz zamanında. Ama hislerin karşılıklı olduğu bir ilişki bu. Burada gördüğünüz gibi bir kupa prensimiz, kupa prensesimiz var. Yoğunluklu olan burç enerjilerini söylemem gerekirse su grubu yoğunlukta gibi hissediyorum.
Yengeç, akrep ve balık yoğunlukta gibi hissediyorum ama gözüme bir imparator kartı da çarptı. Koç burcu da olabilirsiniz ya siz ya karşı taraf. Ama ilişkinin başında büyük bir su enerjisi yansıttığınızı düşünüyorum. Su enerjisinden kastım, ezan başladı. Şimdi bakın şu işe. Çok fazla geliyor mu? Duyuyor musunuz çok fazla ezan sesini? Bilmiyorum ama. Devam ediyorum arkadaşlar ben. Dediğim gibi burada karşılıklı, büyük, güzel bir aşkın başladığını ben görüyorum. Yani geçmişinizde hani soru işaretleri olan bir ilişki değilmiş bu. Karşı tarafın size karşı olan hislerinden çok emin olduğunuz bir ilişkiymiş. Ve sizin de hislerinizin çok fazla yoğun olduğu bir ilişki olduğunu düşünüyorum. Güzel bir ilişki olarak başlamış. Şimdiki zamana baktığım zaman bir imparator kartı edasında geldi karşı taraf arkadaşlar. Şimdi bu ilişkide birazcık böyle güç savaşları olmuş olabilir. Biraz ego kapışması olmuş olabilir. Hani senin dediğin doğru, hayır benim dediğim doğru, senin dediğin doğru değil, benim dediğim doğru, ben doğrusunu biliyorum, ben doğrusunu yapıyorum, senin bunu yapmanı istemiyorum gibi hani böyle bir takım karşı tarafın size karşı kısıtlamaları olmuş olabilir. Ya da siz karşı tarafı istemeden çok fazla böyle köşeye kıstırmış olabilirsiniz. Biraz böyle toksik bir hale dönmüş. Buradaki aslında aşk dolu olan enerji burada dediğim gibi birazcık toksik bir hale dönüyor. Ben otorite olmalıyım bu ilişkide. Hayır ben otoriteyim kavgası. Birazcık böyle egolar kapışmasına dönmüş açıkçası. Yani bu aşk, bu büyük aşk, yani sen beni bu kadar sevdiğini iddia ederken nasıl benim söylediğim şeylere uymazsın? Ya da senden beklediğim şeyleri nasıl gerçekleştirmezsin, nasıl yapmazsın gibi bir takım böyle sert ithamlar, sert söylemlerde bulunulmuş olabilir arkadaşlar. Bu ilişkinin bitmesi sürecinde yoğun bir iletişim varmış. Yani siz karşı tarafla çok yoğun şeyler konuşarak aslında ya bu ilişkiyi bitirdiniz ya böyle hani nasıl diyeyim çok yoğun kavgalar etmiş olabilirsiniz belki. Çünkü burada da yoğun bir ateş enerjisi. Yani ilişkinin başında ne kadar yoğun bir su enerjisi varsa, sevgi, aşk enerjisi varsa şimdiki zamanda ilişkinin bitiş anında da o kadar yoğun bir ateş enerjisi, bir öfkeli bir durum söz konusu bunun bitişinde. Değnekler değnekler görüyor musunuz? Bakın burada ne kadar üç birden kupa geldi. Burada ne kadar üçü birden değnek ve ateş enerjisinde geldi. Yani bu sakince bitmiş. Tamam hadi yollarımızı ayıralım ya dediğiniz bir ilişki olmaktan çıkmış arkadaşlar. Öyle bir ilişki değilmiş yani.
Karşı taraf sizi çok öfkelendirmiş olabilir. Siz bazı yaptığınız hamlelerle o tarafı çok öfkelendirmiş olabilirsiniz. Bir sinir stres durumları söz konusu. Yani şu anki enerjilerde gerçekten içiniz öyle bir tık kin dolu olabilir oraya karşı. Ve burada hissettiğim şey hani adım atacak mı, mesaj atacak mı, bana dönecek mi noktasındaki aslında zihninizin içinde bulunan kaygı daha çok bir özür beklentisi gibi geliyor bana. Hani bir yazsa, bir arasa, bir özür dilese, bir kendini açıklasa, bana ağır konuştu, bana çok ağır laflar etti. Şunları bir hani açıklasa ve benim içimi rahatlatsa artık noktasındasınız. Karşı tarafın sizi inanılmaz derecede cool gördüğünü söylemek zorundayım şu anda. Burada bir imparatoriçe enerjisi var. Eğer ki beni izleyen erkek seyircilerim varsa hani bunu üstüme alınmıyorum gibi düşünmeyin. Karşı tarafın sizi inanılmaz otoriter, inanılmaz ayakları üstünde durabilen, güzel, yakışıklı olarak gördüğünü, hani bunun değişmediğini söyleyebilirim. Yani karşı tarafta büyük bir soğuma enerjisi yok. Sadece birazcık sinir var. Sadece birazcık stres var, bir tık <laughs> öfke var. Ama böyle büyük bir soğuma enerjisi ben görmüyorum açıkçası. Burada hani nasıl bensiz hayatına devam eder gibi bir kaygı olabilir karşı tarafta. Yani sanki o sizden daha çok şey bekliyormuş böyle. Hadi bana yaz, hadi beni ara, hadi peşimden koş gibi şeyler bekliyormuş. Siz böyle bir tık daha kendinizi geri çekmişsiniz gibi hissediyorum. Ve burada da o dengeyi aslında bulmaya çalışırken gerçekten zorlandığınızı düşünüyorum. Tamamen ona ait gibi durmamalıyım. Tamamen kendimi ona vermemeliyim. Kavga ettik, bana ağır laflar etti. Özür dilemesi gereken taraf o. Hani bir inat enerjisi seziyorum burada. Ama siz o kadar yoğun şeyler hissediyorsunuz ki içinizde. Yani şurada gördüğüm o aşkın şu sinirle hala bitmemiş olduğunu düşünüyorum ama bu aşk ve bu sinir, bu öfke enerjisinin dengelenmesi noktasında gerçekten de zor dönemler yaşamış olabilirsiniz bu ilişkide. Burada bir hani iki arada bir derede kalma durumu var. Ya çok özlüyorum ama çok da sinirliyim. Çok seviyorum ama söylediği lafları bir türlü hazmedemiyorum. Hani ne yapacağınızı bilemediğiniz bir durumdasınız ve bütün enerjinizi karşı taraftan çektiğinizi görüyorum arkadaşlar. Yani şöyle gösterdiğiniz enerjinizi oradan çektiğinizi düşünüyorum. Zihinleriniz inanılmaz derecede karmaşık. Karşı tarafı istiyor, karşı tarafı bekliyor. Dediğim gibi bir özür, bir açıklama, bir hamle bekliyor. Ama görünürde yo ben hayatıma devam ediyorum ki, yo ben ayaklarımın üstünde duruyorum ki, benim sana ihtiyacım yok ki gibi böyle bir takım enerjilerde olduğunuzu görüyorum.
Ve karşı tarafın da sizi bu şekilde gördüğünü düşünüyorum. Peki. Şimdi soralım. Karşı tarafın yakın gelecekte, önümüzdeki bir aylık süreçte, böyle yakın gelecek dediğimde çok uzak bir vadeye bakamıyorum. Yani 3 ay vesaire demek istemiyorum. Hani bir aylık süreçte size karşı bir adımı olacak mı? Soralım. Arkadaşlar bu insanın gerçekten kalbi kırılmış ve sizin de aynı şekilde, yani karşılıklı olarak birbirinizi yaraladığınızı görüyorum. Belki bilerek ve isteyerek onu üzmek için bazı laflar etmiş olabilirsiniz. O da aynı şekilde. Yani burada karşılıklı bir kalp kırılması durumu söz konusu. Yani aslında istiyorsunuz ki her iki tarafta yepyeni bir başlangıç olsun. Çünkü bu başlangıcı hak eden bir ilişki aslında. Hani biz bir şeyleri arkamızda bırakalım. Burada bizi bir köpek uyarıyor ama biz onu dinlemeden hani yolumuza devam edelim, ilişkimize devam edelim, sıfırdan başlayalım. Buradaki uçurumdan düşecek olsak da. Ama karşı taraftan yakın zaman içinde gelecek olan hamle, yani bu önümüzdeki bir ay içinde gelecek olan hamle bir tık böyle can sıkıcı çıktı. Neden? Çünkü hani şurada gösterdiğim, bir saniye, bir imparator enerjisi vardı ya, egosu zedelenmiş, egosu kırılmış bu insan, bu adam ya da bu kadın, bilmiyorum. Bu birazcık böyle hani yaptıklarını ödeyeceksin noktasında düşünen bir insan şu anda. Yani bu öfkeyle atılacak bir adım gibi. Sizden bir şeyler almak için gelecek bir insan gibi. Saf ve temiz duygularla atılacak bir adım değil gibi. Çünkü neden? Kalbi çok kırık. İnanılmaz derecede kırık. Kalbine böyle bıçaklar saplanmış gibi hissediyor. Yeniden başlamak istiyor ama yeniden başlayacak gücü yok. Çünkü kalbi kırık. Ve burada hani bir şekilde sizden belki de bir şeyler alarak bunu değiştirmek ve dönüştürmek için gelecek. Yani saf bir şekilde seni çok özledim, sana çok aşığım gibi değil. Belki hani şu önümüzdeki bir aylık süreçte gelip böyle bir canınızı sıkmak isteyecek olabilir. Peki bu adımdan sonra diyorum, son sorumu soruyorum. Bu ilişkinin gelecek potansiyeli nedir? Yani ilişki devam eder mi? Yoksa bu ilişki artık bize hiçbir şey getirmeyecek olan bir ilişki mi? Bakalım. Yani birçoğunuzun kafasında gitmek ya da kalmak. Hani bu insandan vazgeçmek ya da bu insandan vazgeçmeden bu insan için çabalayarak kalmak gibi iki şıkkın olduğunu düşünüyorum. Hani bunun hani bazı çünkü ayrılıklar vardır ya, kesinlikle dönsün istiyorum, ona çok aşığım, onsuz yapamam gibi olur insan. Ama hani bazıları da vardır, şunu düşünür. Yani Devam etsin istiyorum aslında ama hani bundan sonrası bana fayda getirmeyecek bir ilişki mi acaba gibi düşünürsünüz. İşte buradaki hani gösterdiğim bu tılsım ikilisi var ya, bu da onun gibi bir şey. Dengeleme çabası, karar verme çabası. Burada bakın kupaların içinde bir sürü farklı olay var. İşte başarı tacı var, hortum var, bir yandan kalp var, gül var, yılan var, bir şeyler var. Hani tam olarak bu ilişki artık bana fayda getirir mi, getirmez mi bilemediğiniz bir noktadasınız. Ama siz tam buna karar vermek noktasındayken o hızlı bir şekilde öyle bir geliyor ki burada arkadaşlar bu gelişin iyi ya da kötü olduğunu söyleyemiyorum. Hani önden bir ufak atışmanız var ama ondan sonrasında size tekrardan gelecek olan bir insan var ve bu insan size öyle bir geliyor ki siz artık kendi zihninizde bu ilişkiyi tamamlıyorsunuz. Yani bu ilişkinin devam edip etmeyeceğine karar verecek olan tarafın siz olduğunuzu görüyorum net bir şekilde. Önümüzdeki 1, 1,5, 2 diyelim en fazla 2 aylık süreçte bu ilişkinin kaderine karar vereceksiniz. Tamam mı, devam mı? Çünkü buradaki dünya kartı bir tamamlanma demektir. Yani ya bu insanla olan döneminizi kafanızda kapatıp tamamlıyorsunuz ya da tamam ben hani beklediğim hamleleri aldım, beklediğim şeyi aldım. Artık bu insanla devam edebilirim ve bu insanla tamamlanabilirime karar veriyorsunuz. Şu anda net bir mesaj bana gelmiyor. Çünkü bu net mesaj 1,5 ay içinde sizin önünüze gelecek ve siz kendiniz karar vereceksiniz. Yani bu mesaj aslında size gelecek ki siz hür iradenizle karar verin diye. O yüzden çok da böyle net bir şey söyleyemiyorum. Ama birbirinizi şu anki dönemde, şu anda, yani şu anın enerjisinde biraz fazla yıprattığınızı düşünmekteyim açıkçası. Yoğun bir ateş enerjisi, öfke olabilir, kin olabilir, sinir olabilir. İlişki ne kadar böyle su enerjisiyle hani böyle tatlı, temiz, saf, ah uzun zamandır hissetmediğim kadar heyecanlıyım gibi başladıysa sanki böyle bir şey olmuş, aranızda bir fırtına kopmuş, bir hortum etkisi, birbirinize karşı inanılmaz yükselmiş sinirleriniz, inanılmaz gerilmiş gibi. Ve şu anda o sizden bir tık da çekiniyor açıkçası. Çünkü siz çok böyle kaya gibi ve sağlam duruyorsunuz. Onu özleyip özleyemediğiniz hakkında bir fikri yok. Çünkü siz Tılsım Beşlisi gelmişti. Ona verdiğiniz enerjiyi ondan çekmişsiniz görünürde. Zihninizde düşünüyor olsanız da görünürde bu enerjiyi bu insandan, bu adamdan, bu kadından çekmişsiniz ve dehşet içinde. O yüzden böyle sizi bir yoklamak için, hani o sinirinizi tekrardan görmek istediği için, hani bana karşı hala bir hissiyatı var mı bunu görmek için önümüzdeki bir aylık süreçte bir hamleyle gelecek. Sizi yine böyle bir hoplatacak gibi <laughs> sinirinizi. Ondan sonrasında da olacak olan olaylarla birlikte siz artık bu ilişki bana fayda getirir mi, devam etmeli miyim? Yoksa etmemeli miyim? Tamamlandı mı artık? Hani benim hayatımdaki görevini bu ilişki ve bu insan tamamladı mı? Buna karar vereceksiniz ve ne istiyorsanız onu yapacaksınız.
Diyorum. Son olarak bir de şu anda duymanız gereken mesaj nedir kartı çekmek istiyorum. Ve canlı yayını bitireceğim. Bu da bonus olsun. Şu anda hayatınızla alakalı, yani kimin ne duymaya ihtiyacı varsa onu söylemeye niyet edeceğim şu anda. Bakalım canlı yayında olanların ve şu anda bu videoyu izleyen arkadaşlarımın, canlı yayında olmasa da kayıtlı videoyu izleyen arkadaşlarımın neleri duymaya ihtiyacı var? Birkaç kart alacağım. Sonra da yayını sonlandıracağım, videoyu sonlandıracağım. Biraz fazla aceleci olduğunuzu düşünüyorum bazı konularda arkadaşlar. Beklediğiniz haberler var. Bir yerlerden gelmesini istediğiniz, bu kariyerinizle alakalı olabileceği gibi belki gelecek olan bir parayla ya da dediğim gibi karşı taraftan gelecek olan bir hamleyle alakalı da bir aceleniz olabilir. Bir şekilde böyle hani hemen gelsin, hadi gelsin, bu haber artık bana gelsin noktasında bir tık böyle aceleci davranıyor olabilirsiniz. Bu haberlerin zaten yola çıktığını size söylemem gerekiyor. Bakın değnekler havada, görüyor musunuz? Daha böyle evet yere inmemiş ama havada duruyor bu değnekler. Bu noktada bu beklediğiniz haberlerle alakalı hayatınızı anksiyeteyle yaşamaktansa aslında birazcık daha akışa bırakarak yaşamanızı tavsiye ediyor kartlarım. Yani evet problemler var, siz gözlerinizi bağlamışsınız ve dengede durmakta çok büyük güç çekiyorsunuz. Hani bir şey bekliyorsunuz, artık tabii bu kolektif bir açılım olduğu için herkesin bekleyeceği şey farklıdır. Bir şey bekliyorsunuz ve bu hemen gelmediği için de dengeniz hemen bozuluyor. Yani bir gün uyanıyorsunuz modunuz çok iyi ama haber gelmiyor, hemen düşüyor. Bir gün uyanıyorsunuz modunuz kötü. Burada bir tık daha aslında ilahi akışa güvenmeniz gereken bir dönemde olduğunuzu söyleyeceğim size. Kartlarım bunu söylüyor. Bazılarınızın hayatında ani bitişler olmuş olabilir bazı konularda. Bazılarınız bir şeylerden vazgeçip gitmek zorunda kalmış olabilir ve şu anda yoğun bir şekilde neden bunu yaşıyorum diye böyle sorguladığınız bir dönemde olabilirsiniz. Arkadaşlar ilahi akışa güvenmeniz gerekiyor. Çünkü bunların hepsi sizin iyiliğiniz için. Siz manevi olarak kendinizi iyi hissedin. Siz manevi gelişiminizi tamamlayın diye aslında yaşanan şeyler. Şu anda hayatınızda yaşadığınız bu yıkımlar, bu bazı şeylerden vazgeçmenizin enerjisi ya da o beklediğiniz haberlerin hemen gelmiyor oluşu lütfen sizi yıldırmasın. Çünkü manevi olarak bazı şeyleri öğrenmeniz gerekiyordu. Bu tarz olaylarda size tavsiyem naçizane neyi öğrenmeliydim, neyi bilmeliydim diye sormanız kendinize. Bu olay bana ne öğretti diye sormanız. Çünkü bu olaylar tam olarak bu yüzden yaşanıyor ve kadersel etkilerle yaşanıyor diyor kartlarınız.
İşte böyle. Bir yorum geldi. Burçlar için bakım yapacak mısınız? Yapacağım aslında, yani niyetim var o yönde. Ama onları video olarak, böyle küçük küçük videolar olarak, hani böyle aylık yorumlar şeklinde yüklemeyi planlıyorum. Ya da belki yarın akşam bir canlı yayın açarız. Öncesinde topluluk kısmında kanalda duyuracağım o canlı yayınları artık. Bu birazcık böyle hani aniden gelişen bir canlı yayın oldu. Çok böyle enerjim yükseldi ve hemen gelmek istedim. Oradan takip edebilirsiniz. Abone olursanız çok mutlu olurum. Videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Bana ulaşmak isterseniz de Instagram hesabım zaten kanalımda, videolarımın altında vesaire oluyor. Oradan da ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. Arkadaşlar bastım istifayı. Artık beyaz yakalı değilim. <laughs> Artık enerjimle istediğim işi yapacağım. İstediğim işi yapıyorum. Tarot işini yapıyorum ve astroloğum aynı zamanda. Böyle. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Sizleri çok öpüyorum. Çok da seviyorum. İyi ki geldiniz. Sefalar getirdiniz. Beni çok mutlu ettiniz. Kendinize çok dikkat edin. Başka bir canlı yayında, başka bir videoda görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.